Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Türk İş'ten bugün uzun uzun bir açıklama sizlere videolaştırmıştık. Şimdi de kısa bir açıklama yapalım. Cuma günü yarın bakanlar Türk İş on sekiz maddeli kamu çerçeve protokolünde isteklerini iletecek arkadaşlar. Açıklamaya bakalım. Genel Başkan Atalay kamu toplu iş sözleşmeleriyle ilgili Hak İş Konfederasyonu ile de görüşme yaptıklarını belirterek şu anda yedi yüz bine yakın kamu sözleşmesinin bir an evvel bitmesiyle ilgili arkadaşlarımız çalışma yapıyor. İşçinin de talebi bizim de talebimiz seçim sattığına girmeden kamu sözleşmelerini bitirmek. Kamu sözleşmelerinde gündemde taban ücretleriyle ilgili iyileştirmeler var. Refah payı var. İlk altı ayla ilgili talep edilecek zam var. Sosyal yardımlar var. Fazla çalışma ücretleri var. Hizmet zammı var. Aşağı yukarı on sekize yakın madde var. Arkadaşlar son şeklini bugün verecekler. Hafta başında da arkadaşlarımız yaptığı görüşmelerin sonuçlarını bakanlığa teslim edecekler diye konuştu arkadaşlar. Türk İş'ten bekleyim, beklentimiz şu, bu on sekiz maddeyi açıklamaları. Biz açıklayın ki biz de görelim ne istiyorsunuz. Tamam, kısa bir özet geçmiş, demiş ki taban ücretleriyle ilgili iyileştirme isteyeceğiz. Refah payı isteyeceğiz. İlk altı ayla ilgili talep edeceğimiz zam var ama nedir bu zam? Yani onu da bir açıklasaydı Türk İş Başkanı daha iyi olacaktı. Kaç istiyorsun? otuz mu istiyorsun? elli mi istiyorsun? yüzde yüz mü istiyorsun? Sosyal yardımlar var. Fazla çalışma ücretleri var. Hizmet zammı var. Aşağı yukarı on sekize yakın madde var dedi Ergün Atalay arkadaşlar. Masaya biliyorsunuz Türk İş oturacak kamu çerçeve protokolü için. Hizmeti Sendikası ile birlikte yürütüyorlar ama yetkili sendika, yani işçiler arasında en fazla üyeye sahip sendika Türk İş olduğu için masaya Türk İş oturacak arkadaşlar. Yani yetkili sendika Türk İş. Bunu öncelikle bilelim. Umarız güzel şeyler olur. Umarız kamu işçileri de hak ettikleri zamlar alır. Arkadaşlar bizler bir anı anla gelişmeleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Takipte kalınız.